Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Sevgili dostlar Bugünkü anlatacağım konu Peygamber Efendimiz'i e ağlatan olay Bir gün bir sahabe Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek Cahiliye devrine ait bir vahşiliğin şöyle dile getirir Ya Resulallah biz cahiliye devrinde kız çocuklarımızı diri diri toprağa gömerdik. Benim de bir kız çocuğum vardı. Annesine bunu giydir, dayısına götüreceğim dedim. Kadın bunun ne demek olduğunu iyi bilirdi. Ciğerparesi, biricik evladı, biraz sonra bir kuyuya atılacak ve orada çırpına çırpına can verecekti. Ne var ki kadının böyle bir canavarlığın önüne geçme imkanı yoktu. Yapabileceği tek şey için için ağlayıp kanlı gözyaşı dökmekti. Hanımım dediğimi yaptı. Çocuk gerçekten dayısına gideceğini zannediyor ve cıvıl cıvıl koşuyordu. çocuğun elinden tutup daha önce kazdığım bir kuyunun yanına getirdim. Ona kuyuya bakmasını söyledim. O tam kuyuya bakayım derken sırtına bir tekme vurdum ve onu kuyuya yuvarladım. Fakat her nasılsa eliyle kuyunun ağzına tutunu verdi. Bir taraftan çırpınıyor, diğer taraftan babacığım üzerin toz oldu deyip elbisemi silmeye çalışıyordu. Buna rağmen ben bir tekme daha vurdum ve onu kuyunun dibine yuvarladım. Diri diri toprağa gömdüm. Adam bunu anlatırken sevgili peygamberimiz ve yanındakiler hışkıra hışkıra ağlıyorlardı. Orada oturanlardan birisi bir adam Resulullah'ı çok üzdün deyince efendimiz adama bir daha anlat dedi. Adam olayı bir kere daha anlattı. İki cihanın güneşi peygamberimiz zin gözlerinden süzülen yaşlar mübarek sakallarından aşağıya damla damla akıyordu. Allah Resulü hadiseyi tekrar ettirmekle sanki şunu anlatmak istiyordu. İşte siz İslam'dan önce böyleydiniz. İslam öncesi kömür ve demir gibiydiniz. Şimdi ise altın ve gümüş gibisiniz. Tekrar tekrar anlattırdım ki İslam'ın size kazandırdığı insanlığı, güzelliği bir kere daha Hatırlayın. Ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun.